Maltepe Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışını bir adım daha ileriye taşıdı. Girne Mahallesi'nde kuaför salonu hizmete girdi. Kuaför salonundan ihtiyaç sahibi aileler yararlanıyor. Kadın, erkek ve çocuk bölümlerinde en hijyenik koşullarda hizmet veriliyor.
Maltepe Belediyesi'nin tespit ettiği vatandaşları kuaförlük hizmetini en hijyenik şekilde, en temiz şekilde vermeye çalışıyoruz. Bayan bölümünde başka arkadaşımız, erkek bölümünde biz elimizden geldiğince ihtiyaç sahibi vatandaşlara bu hizmeti sunuyoruz. Saç tıraşı yapıyoruz, sakal tıraşı yapıyoruz, saçları yıkıyoruz, çocuk tıraşı yapıyoruz. Dışarıda alabileceği hizmetlerin tamamını burada alabiliyor vatandaşlar.
İhtiyaç olan vatandaşlarımıza, bayan vatandaşlarımıza kaş alımı, kaş bıyık alımı ve saç kesimi yapabiliyoruz. Yaptığımız hizmetler bunlar: çocuk kesimi, kadın kesimi, genç kız kesimi, hepsini yapabiliyoruz. Rahatlıkla bize gelebilirler. Bu da tabii belediye başkanımızın bize, yani vatandaşımıza sunduğu bir hizmet. 2014'ten beri, geldiğinden beri biz bu hizmeti vatandaşımıza bu şekilde veriyoruz Ali Başkan'ın sayesinde.
Çok memnunum. Allah razı olsun herkesten. Çok güzel bir hizmet vermişler. Allah razı olsun. Gerçekten normal kuaförden kat kat iyi bura.
Kuaförlük hizmeti burada günde 50 kişiye, ortalama 50 kişiye hizmet veriyor. Vatandaşlarımız buraya geldiklerinde son derece gayet hijyenik bir ortamda bu hizmetten faydalanıyorlar.